Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu video dersimizde üretim teorisi konusunu işlemeye devam edeceğiz. İlk olarak bahsedeceğimiz kavram teknolojik gelişme kavramıdır. Teknolojik gelişme kavramı daha önceki analizlerimizde teknolojinin sürekli sabit kabul edildiği üzerine konuşmuştuk. Ancak teknolojik gelişme ile ilgili çalışma yapan iktisatçı John Hicks'tir. John Hicks teknolojik gelişme kavramını tanımlarken sermaye bölü emek oranına bakmayı tercih eder. Eğer sermaye ve emek oranı sabit kalmışsa, yani değişmiyorsa o zaman nötr teknolojik gelişmeden bahsetmekteyiz. Eğer sermaye bölü emek oranı artış gösteriyorsa bu sermayenin daha çok kullanıldığını bize göstermekte. Bu da sermaye kullanılan teknolojik gelişme durumu olarak karşımıza çıkmaktadır. Son olarak sermaye emek oranı azalma gösteriyorsa bu durumda emeğin daha fazla kullanıldığını, buna da emek kullanılan teknolojik gelişme adının verilebileceğini söyleyebiliriz. Üretim teorisi üzerinde bahsedebileceğimiz başka bir kavram işletmenin kar durumu ya da kar maksimizasyonudur. Biliyoruz ki biz işletmeler kar maksimizasyonu peşinde koşmaktadır. Peki kar nedir işletme için? Kar en kaba haliyle P ile gösterilirken toplam hasılattan toplam maliyetlerin çıkarılması sonucu karşımıza çıkmakta. Biz satılan malın fiyatıyla miktarını çarptığımızda toplam hasılatı elde ediyoruz. Bundan TC'yi yani toplam maliyetleri çıkardığımızda işletmenin sahip olduğu karı görebiliriz. Bir sonraki slaytımızda bahsedeceğimiz kavram özellikle iş gücü piyasası, yani bizim mikroda 4. bölümümüzün içinde tekrar karşımıza çıkacak. Bu kavram marjinal ürün değeri kavramıdır. Peki nedir marjinal ürün değeri? Marjinal ürün değeri bir faktöre ödenebilecek en yüksek fiyat o faktörün üretime katkısının parasal değerine eşittir diye tanımlanabilir. Hemen şurada görüyorsunuz. Emek için ödenebilecek en yüksek değerin o malın fiyatıyla emeğin marjinal fiziki verimliliğinin çarpılması sonucu elde edilmektedir. Aynı şeyi sermaye için de söyleyebiliriz. Sermaye için ödenebilecek en yüksek değer malın fiyatıyla sermayenin marjinal fiziki verimliliklerinin çarpılması sonucu karşımıza çıkmakta. Buna bağlı olarak eğer ki malın fiyatını ve faktörü ödediğimiz değeri sabit kabul edersek bu durumda marjinal ürün değerini etkileyen şey arkadaşlar kullanılan faktör miktarıdır. Dolayısıyla işletmenin kullandığı faktör miktarını değiştirerek marjinal verimlilikleri de etkilemesi mümkündür diyebiliyoruz. Yani işletmenin ne kadar faktör kullandığı oldukça önemli. Bunu optimumda tutması hem işletmenin karlılığı açısından hem de işletmenin marjinal verimliliği açısından son derece önemlidir denilebilir. Hemen ardından bahsedeceğimiz kavram işletmenin arz fonksiyonudur. Önce piyasa arz fonksiyonu kavramını, piyasa arzını tanımlayalım. Piyasa arzı belli bir zaman aralığında veri fiyat düzeyinde işletmenin satmak istediği mal miktarıyla karşımıza çıkıyor. Burada önemli bir kavram, talep konusunda biz bunu işlemiştik. Talep miktarıyla talep değişimin farklıysa arz edilen miktarla arzın değişiminde yine farklılık göstermektedir. İlk olarak X malının fiyatı değiştiğinde arz edilen miktar değişmektedir sevgili arkadaşlar. Arzı değiştiren sebeplerse çok daha farklı ve çok daha fazladır. Eğer A noktasından B noktasına doğru geçersem ben arz edilen miktarı değiştiriyorum. Ancak S1 arz eğrisinden S2 arz eğrisine geçersem bu sefer de arzın yer değiştirmesi diye bahsedebiliriz ya da arzın değişimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Arz fonksiyonuna baktığımızda X malının fiyatı arz edilen miktarı değiştirmekte ve pozitif yönde etkilemektedir. Onun dışında tamamlayıcı malın fiyatı, ikame malların fiyatı, bunun dışında bahsedebileceğimiz teknolojideki değişme, vergilerdeki değişme, sübvansiyonlar, fiyatlardaki beklentiler, o endüstrideki firma sayısı gibi durumlar arzı etkileyen sebeplerdir ki bunlar eğrinin yer değiştirmesine sebep olmaktadır. Ama unutulmaması gereken şey arz fonksiyonu üzerinde X malının fiyatı arz edilen miktarı değiştirmektedir. Devam ettiğimizde burada yeni bir kavram ki daha sonra yeniden karşımıza çıkacak, üretici rantı dediğimiz bir kavrama ulaşıyoruz. Üretici rantını şöyle söyleyebiliriz. Bir üretici bir malını ya da Q1 kadar malını satmak istediği fiyatın P0 olduğu düşünülebilir. P0'dan satmaya razıyken piyasa fiyatına bağlı olarak P1 yani daha yüksek bir fiyattan satıyorsa beklenmedik bir gelir de elde etmekte. Bu gelir üretici rantını ya da üretici artığını bize göstermektedir sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz en düşük satmaya razı olduğu fiyat hemen oradan çıkan bir arz eğrisi. Piyasa fiyatı dengesi şurada oluştu. Buna bağlı olarak dengenin altında kalan şu kısma biz üretici rantı adını vermekteyiz. Devam ettiğimizde bahsedebileceğimiz son kısım üretim teorisiyle ilgili arz esnekliğidir. Arz esnekliği talep esnekliklerine bağlı olarak çok daha basittir. Hatırlıyorsunuz ki esneklik kavramından bahsederken üst tarafta miktardaki değişim, alt tarafta ise ne değişiyorsa buna bağlı olarak fiyat ya da gelir şeklinde söylemiştik talep konusunu işlerken. Burada miktardaki değişim yine arz edilen miktardaki değişim yukarıda, malın fiyatındaki değişimse aşağıda yani payda kısmında kendini göstermekte. Yukarıda Miktardaki değişimi hesaplıyoruz. Q2 eksi Q1 bölü Q1. Aşağıda ise fiyattaki değişimi gösteriyoruz. P2 eksi P1 bölü P1 diye karşımıza çıkmakta. Sevgili arkadaşlar, arz esnekliğinin sıfır olduğu durumda arz eğrisi yatay eksene dik olarak çizilir. Eğer arz esnekliğin birden büyükse başladığı yer fiyat doğrusudur, yani dik eksendir. Eğer esnekliğimin değeri 1'e eşit bulunmuşsa orijinden başlayan pozitif eğimli bir doğru şeklindedir. Eğer ki arz esnekliğim 0 ile 1 arasında değer alıyorsa bu sefer de yatay eksenden başlayan yine pozitif eğimli bir doğru şeklindedir diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu başlıkla birlikte üretici teorisini bitirmiş olduk. Bir sonraki video dersimizde görüşene kadar esen kalın.